Kumarda kazanma matematiği var mı? Lan tamam, bu akşam sorularınızın hepsine cevap vereceğim. Lan bak. Tekrar kumarın 101'inden başlayayım. Adamlar kumarhane kurmak için yüz milyonlarca, Amerika'da milyarlarca dolar para harcıyorlar. Casino tarafında. Online kumarı yaratmak için sitelere, reklamlara 10 milyonlarca dolar harcıyorlar. Takımlara sponsor oluyorlar bu bet bilmem ne, bet cart, bet cürt. Oğlum lan bunu bir matematiği olan bir yere yaparlar mı? Onların matematiği, kumarın matematiği sadece o işe yatırım yapan, o oyunları oynatan insanların kazanması üzerinedir. Yani bunu niye anlamıyorsunuz? Bak bunu soran arkadaşımız %1 milyon kumar oynuyor. Ve şimdi geçen gün bir tane benim videonun altına yağmış yorumlar. Abi Blackjack en güzel oyun. Abi bak hala kumarda hile var mı? Lan 100 tane video çektim onunla ilgili. Hadi 101.'yi de burada söyleyeyim. Kumarda hile var mı diyen adamların hepsi kumar oynuyorlar. Ve kendilerini çok akıllı zannediyor. Çok akıllı zannettikleri için aslında kazanacaklar. Yani bıraksalar, hile olmasa kazanacaklar. Hile var, kazanamıyorlar. Ah! Hazal Hanım kusura bakmayın, hani böyle bazen kibarlığımı bozmak zorunda kalıyorum. Yani bizim genç arkadaşlarımız bu nahizmi seviyorlar. Bu Barbaros Şansal'ın sosyal medyada patlattığı, benim çok yakın arkadaşımdır Barbaros, bir üründür. Anlatabiliyor muyum? Kumarda hile mile yok. Sizi düdükleyecek.